Herkese merhabalar. Yeni bir ürün inceleme videosunda beraberiz arkadaşlar. Bugün size T C L marka üç yüz üç modelinde bir telefon incelemesi yapacağım. Kutunun üzerinde bazı özelliklerden bahsediyor. Şöyle beş nokta beş inç H D ekran var. Ee, dört tane işlemci var. iki gigahertz. Arka kamera sekiz megapiksel bir kamera. Ön kamera ise beş megapiksel olduğunu söylüyor. otuz iki gigabayt ROM var. iki gigabayt RAM var. Ve içerisinde Android on bir Go Edition işletim sistemi var arkadaşlar. Kutuyu hemen açalım. Kutunun içerisinden telefon bu şekilde çıkıyor. Batarya yuvası var. Şöyle sim bir, sim iki ve bir tane de micro S D kart giriş yuvası var. Kameralarda gördüğünüz gibi telefonun arkasında bu şekilde konumlandırılmış. Umarım flaşı iyidir. Şöyle kutusundan çıkardık. Poşetinden çıkardık. Üzerinde de yine aynı şekilde beş nokta beş inç, dört çekirdek, sekiz megapiksel, beş megapiksel, otuz iki gigabayt ROM ve iki gigabayt RAM, Display Greatness diye bir etiket yapıştırılmış vaziyette. Telefonu ben de ilk defa sizinle beraber inceliyorum bu arada. Şöyle üzerindeki bu etiketi çıkaralım. Ekran beş nokta beş inç olması güzel. Yani, e, telefon boyut olarak da bu arada ele avuca sığacak, kolay hareket ettirilebilecek bir telefona benziyor. O yüzden hani dış tasarımını beğendim. Ön kamera şurada. Arka kamera da burada olduğu gibi. Flash da arka tarafta. Ön tarafta ise bir flash yuvası falan yok. Umarım selfie çekimlerinde falan, e, aydınlatma için özel bir donanımı vardır ya da özel bir yazılımı vardır. Ekranı beyaz yapma gibi özellikleri oluyor çünkü bazı telefonların. Öyle bir şey varsa sorun olmayacaktır. Telefonun tasarımı bu şekilde. Gelelim diğer donanımları çıkarmaya. Bakalım neler var kutunun içi-, içerisinde. Evet, şöyle bir tane batarya geldi arkadaşlar. T L I sıfır yirmi sekiz C yedi isimli bir batarya. Lion batarya diyor belirtiyor. Acaba bataryanın, e, ne yazıyor? Tipik kapasitesi arkadaşlar üç bin miliamper on bir nokta elli beş watt saat diyor. Ve rated capacity de iki bin sekiz yüz seksen miliamper on bir nokta sıfır dokuz watt saat diyor. Başka da bir detay göremedim. Şunu çıkaralım. Ve hemen telefonumuza tabii takalım. Şöyle arkadaşlar telefonun bataryasını takmak için burada da üç tane, dört tane çentik yeri var zaten. Bunu hemen şuraya oturtacağız. Ve bu şekilde tam olarak tık dediği anda yerine oturduğundan emin oldum. Şu an bunu taktık. Şurada bir tane paket içerisinde arkadaşlar sanırım kablo çıktı. Şarj kablosu herhalde bu. Şunu bir açalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Bu da micro U S B giriş arkadaşlar. Şöyle kameradan da görebilirsiniz. Micro U S B giriş. Bu tarafta yine U S B iki sıfır bağlantı. Kablonun boyu ortalama yetmiş beş santim civarında. Kutunun içerisinden yine bir şarj adaptörü çıktı. Adaptörün üzerine bakacak olursak şurada ne yazıyor? Hı hı, beş volt bir amper beş watt özelliğinden bahsediyor arkadaşlar. beş wattlık bir amperlik bir şarj cihazı. Burada şöyle kenara ayıralım. Şöyle bir tane cep telefonu kullanma kılavuzu çıktı. T C L üç yüz üç yazıyor. Evet, şurada böyle bir yazı var. Bu cihaz T C L Communication Limited adına Arçelik Anonim Şirketi tarafından Türkiye'de üretilmiştir diye bir ibare var. Fabrikanın adresi Arçelik Anonim Şirketi Elektronik İşletmesi Çerkezköy. Yine burada garanti belgesi yer alıyor arkadaşlar. Onu da ayırdık kenara. Telefonun bir de şöyle kapağı çıktı içerisinden. Kapağı bağımsız bir şekilde şöyle paket içerisinden çıktı. Evet arkadaşlar, bayağı gevrek bir plastik. Yani biraz zorlasam çıt diye kırılacak gibi geldi bana. Dış yüzeyi çok basit bir izlenim verdi bana. Şöyle bunu da takalım bakalım. Şöyle bütün her yerinin takıldığına emin olalım. Evet. Açma kapatma tuşları yanda ve ses açma artırma, burada da ses kısma tuşu yer alıyor. Üst tarafta şöyle üç buçuk milimetrelik bir, e, ses jack girişi var. Şurada görebiliyorsunuz. Ve bir tane de herhalde şurada reset butonunun yer aldığı bir çentik var, delik var. Altta şarj etmek için kullanabileceğimiz bir tane micro U S B yuvası var burada. Ve aynı şekilde şurada bir de mikrofon deliği var. Hemen cihazı açalım bakalım. İlk izlenimleri sizlerle paylaşayım.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight.
Evet, ana ekran geldi arkadaşlar şöyle karşımıza. Böyle arka planda mavi, e, pembe ve sarı tonların ağırlıklı olduğu bir background, arka plan resmi geldi arkadaşlar. Şurada Google arama sembolünün üzerinde bir şeyler hareket ediyordu. Bir motosiklet üzerinde fil gibi gördüm. Şimdi ekranın hızını ve şöyle tepki süresini bir ölçüyorum sizin için. Ekranın dokunma hassasiyeti hani çok süper denemez ve yüzeyin de vermiş olduğu hissiyat biraz şey değil arkadaşlar, tam kaygan gibi değil. Şöyle mesela buradan Google Chrome'a girelim. Bir tane YouTube kanalına girmeyi deneyelim ya da bir saniye şuradan uygulamayı şöyle tümünü temiz ediyorum. YouTube var mıydı burada? Evet, şurada Google sembolünün altında YouTube var. Muhtemelen ilk etapta uygulama falan bunlar e, güncelleme yapacaktır arkadaşlar. Telefonunuz kendini güncelleyecektir. YouTube'a giriş yapmaya çalışıyorum. Şu an bağlı olmuş olduğum internet ağı, yani kablosuz modem biraz uzakta olduğu için muhtemelen internet ağı yavaş görünüyor olacak burada. Cihazda iki gigabayt RAM var. Hani performansı ona göre değerlendirin arkadaşlar. Günlük kullanım için, yani çok standart işler için muhtemelen bu telefon işinizi görür. Şöyle devam edelim. Ayarlara gireceğim. Şurada ayarlarda içerisinde şu an hangi sistem vardı ona bakacağım Android olarak. Şurada telefon hakkında sistem güncelleme diye bir seçenek var. Sistem güncellemeye tıklıyorum. Burada sistem güncelleme için devam et butonları yer alıyor. Wi-Fi ağına bağlıyken yapacak güncellemeyi. Burada Android nerede görünüyor ona bakmaya çalışıyorum da. Yine telefon hakkında'ya tıklayalım bakalım, belki burada vardır. Evet arkadaşlar, telefon hakkında kısmında şöyle şeyler var. Model yazıyor. beş yüz ne yazıyor? elli bir otuz bir G. C P U M T K A yirmi iki, RAM iki gigabayt, hafıza otuz iki gigabayt, pil kapasitesi üç bin miliamper, ekranın çözünürlüğü yedi yüz yirmi çarpı bin dört yüz kırk piksel, kamera ön beş megapiksel, arka sekiz megapiksel burada göstermiş. O Android o sürümü on bir olarak gösteriliyor.
Diğer özelliklere tıkladığımda ana band sürümü M T K A yirmi iki, çekirdek sürümü de dört on dokuz yüz yirmi yedi diye bir sürümmüş. Şöyle ekran kısmına geleyim bakayım başka neler sunuyor. Koyu renk modu var. Bu güzel. Koyu renk modunu açalım. Pil, pil tüketimi için muhtemelen daha iyi bir seçenek oluyor. Bunu siz de kullanabilirsiniz. Okuma modu sunuyor size. Göz yormayan mod var ekranda. Şöyle geri gelelim biraz. Ekranı şimdilik ben koyu modu kapatacağım. Şu an kamerayı çekerken daha iyi görünmesi adına beyaz ekran daha iyi oluyor. Geri geliyorum. Burada bağlı cihazlar var. Bağlı cihazlar U S B bağlantısı yazdırma hizmeti için yakındakilerle paylaş seçeneği var. Şu üstteki menüyü aşağı doğru sürükleyeyim bakayım nasıl bir menüyle karşılaşıyoruz. Şöyle T C L üç yüz üçün menüsü sol üst köşede Wi-Fi olacak şekilde cep servisi, cep verisi yani mobil veri, ses, Bluetooth, otomatik döndürme, uçuş modu, rahatsız etmeyin, yakındakilerle paylaş ve düzenle seçeneği var. Şurada düzenlenin içerisinde muhtemelen daha fazla e, şey var. Kutucuk eklemek için, pardon, kutucuk eklemek için sürükle, konum, fener, etkin nokta, yani mobil erişim noktası oluşturabiliyorsunuz. Koyu renkli mod, okuma modu, pil tasarrufu modu, veri tasarrufu, göz yormayan mod, ekran görüntüsü depolama, konsantrasyon modu vermişler buraya ve sistem güncelleme butonu yer alıyor arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Şurada göstereceğim şey neydi? Heh, kamerayı göstereceğim. Kamerayla bir deneme yapalım. Şimdi çalıştırdığım uygulamaları şuradan hemen kapatıyorum. Şu an telefon açıldıktan sonra bu arada biraz daha hızlandı. Onu fark ettim. Yani şu an verdiği hissiyat kötü değil arkadaşlar. Yani hızlı tepki süresi var diyebilirim. Şöyle kamerayı bir deneyelim. Kamera ana ekranda geliyor şöyle arkadaşlar. Şimdi konum verisini açıp açmayacağımı soruyor. Ben şimdi izin verme diyorum buna. Şöyle ekranı yan çevireyim ve böyle deneyeyim bir tane fotoğraf çekmeyi. Çok basit bir deklanşör sesi vardı. Ekranda H D R seçeneği var arkadaşlar. Flash açıp kapatma ile ilgili butonlar var. Şu an flash'ta çekiyorum mesela. Çekti. Çekince de hemen fotoğraf aşağı düşüyor hızlı bir şekilde. Şimdi şöyle fotoğrafı da yan göstermeye çalışacağım. Şimdi telefon döndürme açık mıydı? Otomatik döndür seçeneğini şöyle aktif ettim. Ve fotoğrafın kalitesini birlikte şuradan bir bakalım. Flash'ta çektim az önce arkadaşlar ve şu an ben gün ışığı olmayan bir ortamdayım. Karanlık bir ortamda sayılırım. Kötü değil ve bu da flashsız fotoğraf.
Vallahi fena değil. Ben beğendim açıkçası fotoğrafını. Muhtemelen bu bulunduğum ortamda çektiği fotoğraf böyleyse dış ortamda biraz daha iyidir. Şimdi burada çektiğiniz fotoğrafın bir çerçeve ayarı var arkadaşlar. on altı bölü dokuz formatında görüntüleyebiliyorsunuz ekranı. Ondan sonra dört bölü üç seçeneği sunuyor. bir bölü bir seçeneği sunuyor. Kare fotoğraf çekiyorsunuz Instagram falan için. Bir de tam ekran. Yani şu an full frame fotoğraf çekmeye çalışıyorsunuz. Böyle. Bu da görüntü hani kötü değil. Hoş duruyor. Şimdi bir de şuradaki ayarlara bakalım. Video seçeneği var arkadaşlar. Videoda çözünürlük olarak ne sunuyor merak ettim. Video kalitesine geldiğimde bin seksen pikselde otuz F P S, yedi yüz yirmi pikselde otuz F P S, dört yüz seksen pikselde de otuz F P S video çekim kalitesi sunuyor size. Burada ses düğmesi işlevini deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ses düğmesine bastığınız zaman telefonunuzu deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz ve deklanşör sesini aç kapat seçenekleri sunulmuş. Ve çektiğiniz fotoğrafa ya da videoya, e, konum bilgilerini kaydedip kaydetmeyeceğinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Panorama özelliği var arkadaşlar. Şöyle çektiğiniz fotoğrafta panoramik olarak bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Basit olarak bunu göstermeye çalıştım. Şöyle bakalım hemen hızlıca sonuçlara. Evet, ben biraz hızlı hareket ettirdiğim için panoramik fotoğraf kötü oldu. Stop motion özelliği var. Stop motion nasıl bir şeymiş bakalım. Şu an burada ana ekranda arkadaşlar ayarlı olan süre zarfında fotoğraf çekiyor. Her beş saniyede şu an bir fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Toplam yirmi küsür saniye geçti ve dört fotoğraf çekti. yirmi beşinci saniyede de haliyle beş tane fotoğraf çekmiş oluyor. Yani şey, zaman atlatma özelliği, time lapse deniliyor buna. Mesela dış ortamda işte bulutların resmini falan akan bir şekilde çekmek istiyorsanız, bir video oluşturmak istiyorsanız bunu kullanıyorsunuz. Burada ışık takibi diye hazır modlar sunulmuş. Işığı yakala, ışığı çiz vesaire diye hazır modlar var. Hani böyle bir telefonda bu özelliklerin olması güzel. Ben şimdi otomatik moda aldığımda şurada fotoğraf çekebiliyorum tık diye. Bakayım basılı tuttuğumda, evet basılı tuttuğumda arkadaşlar hızlıca fotoğraf çekmeye devam ediyor. Vallahi güzel özellikler. Fotoğraf kalitesine geleyim şurada. Resim boyutuna geldiğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz megapiksel, altı megapiksel, beş megapiksel ve tam ekran gibi seçenekler sunuyor. Şu an resim boyutunu sekiz megapiksele ayarladım ve öyle çekmeyi deneyeceğim. Bir de sekiz megapikselin çözünürlüğüne bakalım. Flash'lı çekiyoruz.
Flash'ta çektik ve sonuç gayet başarılı arkadaşlar. Bayağı detay almış. Telefonun bu özelliğini beğendim. Şimdi bir de şu arkadaki flash'ın, yani feneri açtığımızda nasıl görünüyor ona bir bakalım. Şuradan düzenleye gidelim. Şuradan fener özelliğini ekleyelim buraya. Sürükle bırakla bu menüyü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Düzenle seçeneği içerisine feneri ekledim. Şimdi yukarıda sağ üstte tik var. Bunu tıkladım. Menüye getirdim. Bakalım flash yandığında, daha doğrusu fener yandığında nasıl bir görüntü oluşuyor. Hızlıca görelim. Bir de ışığı kapatarak bakayım buna. Şunu da kapatacağım. Evet arkadaşlar, şu an sadece bu telefonun feneriyle e, görüyorum etrafımı. Kötü de değil. Dış ortamı güzel aydınlatıyor diyebilirim. Evet, açalım geri ışığımızı. Feneri kapattık. Burada Google hesabı ekleme ile ilgili bir uyarı geldi. Ve şurada Gallery Go diye bir program. Muhtemelen bu Google'ın programı arkadaşlar. Ya da T C L'nin programı. Çektiğiniz fotoğrafları burada görüntüleyebiliyorsunuz. Bu cihaza özgü başka neler var diye bakıyorum sizler için. Bazı programlar hazır kurulu olarak gelmiş içerisinde. TikTok, YouTube uygulaması var ve şurada T C L Home uygulamasını gördüm. T C L Home uygulamasını bir tıklayayım bakayım bizi nereye yönlendiriyor. T C L Home uygulamasına girmek için benden tabii ki Google veya Facebook e, aboneliği girişini yapmanı istiyor. Şimdilik bunları pas geçeyim ben. İçerisinde bu arada Facebook Lite kurulu gelmiş. Sonra başka neler var? Destek merkezini gördüm. Şurada müzik uygulaması var. Bir müzik uygulamasının da arayüzüne bakalım. Cihazdaki dosyalara erişmesine yetki izin verdik. Evet. Herhangi bir single bir şey var mı diye bakıyorum içerisinde. Klasörü tara diyor. Tara diyelim bakalım. Herhangi bir şey bulamadı içerisinde, yok. Bir de aklıma gelmişken sesle ilgili hemen şöyle cihazın şöyle ses fonksiyonunu da bir açalım kapatalım. Ekran menüsü bu şekildeymiş. Şuradan ayara tıkladığımda ise şöyle zil sesi, bildirim sesi, medya sesi ve alarm sesi seçenekleri karşımıza çıkıyor klasik olarak. Şimdi ses titreşime gelelim. Şu an böyle zil sesini çaldırmayı deniyorum. Bir de bildirim sesini ayar yapayım. Medya ses düzeyi, alarm ses düzeyi. Bu gibi modlar sunuluyor. Zil sesi için burada bir sürü seçenek sunulmuş arkadaşlar.
Yani bunları kullanabiliyorsunuz. Telefonun sesi kötü değilmiş bu arada. Yani ben beğendim sayılır. Şurada bakayım hoparlör yeri neredeymiş bunun. Cihazın hoparlör noktasını bulamadım. Herhalde şu kutunun kapağın üzerinde böyle delikli benim göremediğim bir yer var. Buradan geliyor ses. Çünkü ha şurası olabilir arkadaşlar bu arada. Ses için yuva. Çok emin olamadım. Şu kapağını falan açmak istesem şunu nasıl açacağım? Şöyle bir bakalım. Kapak kolay çıkıyor arkadaşlar. Şöyle çıkardım. Şu an hoparlörün nerede olduğunu anlayamadım. Kusura bakmayın. Şöyle bunu eski haline getireyim. Takayım hemen. Evet arkadaşlar, T C L üç yüz üç telefon incelemesi bu şekildeydi. Sizin için biraz detaylı inceledim sayılır. Umarım video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki ürün incelemesi videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada henüz videoyu beğenmediyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.